Selamünaleyküm dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Battlefield'den sizlere sesleniyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Korkut Reis ile Oğuz Reis var. Ee, onlara hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz üstadlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş gördük. Dostlarım, ee, biz bildiğiniz gibi takım arayışı içerisindeyiz. Ee, eğer takıma katılmak isterseniz ee, ya bence iste, hani mutlaka herkes ister çünkü takımımda bir Oğuz gibi bir Korkut gibi bir arkadaşımız varken, liderimiz varken buna e, reddedeceğinize inanmıyorum.
Hı hı. Estağfurullah.
Bana Instagram'dan veya Steam'den ulaşabilirsiniz sevgili dostlar diyerek e, giriş yapıyoruz. Evet Korkut Reis, e, planımız ne şimdi? Ne yapıyoruz?
Şu an Bursa'yı alıyoruz.
Tamam.
Yardıma gelirseniz. Oradan C'ye ineriz.
Çok güzel. Tamam. Tamam. Ben sniper'ım şu an. Sniper oynuyorum.
Tamam.
We have taken objective butter.
Tam şuradan çıkacak mı acaba?
Ya benim elimde bir pompalı tüfek var.
Korkut abi kurtardım. Ay, <laughs> kurtardım seni, kurtardım.
Vurmuyor vallahi, yemin ediyorum ya. Fark ettim.
<laughs> Tamam, süpersin.
Allah razı olsun.
Aa.
Yakın.
Birini öldürdüm.
Yakın yakın.
Yatıyorlar orada. Yatıyorlar orada.
Oğuz abi indir onu.
Oğuz, Oğuz yere yatıyor orada.
Göremedim ki.
Gözcü var bir tane.
Görmediğim işaretleyebilirsen.
Across oynama, geliyorum dört üç.
Hemen bekliyorum.
Tamam gördüm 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 tamam. Düştü o.
Bekliyorum.
Geldim.
Tamam.
Yere girdim.
Basalım abi. Basalım abi. C'ye doğru basalım.
Tamamdır. Ceyhan tamamdır. Şu Emir, Emir bizde olsaydı çok iyi olacaktı ya.
Aynen.
Evet.
Böyle bir. Oo, motoru devre dışı bıraktı.
Altımızda altımızda işaretledim.
Tamam.
Vurdum.
Adam hem işaretliyor hem vuruyor ya. Amma hizmet, yemin ediyorum.
Ya belki vuramam diye siz daha böyle becerikli insanlarsınız güzel kardeşim.
Ya of.
Aşağıda var yine. Yine aşağıda var.
Oh!
Düşürdüm.
Keskin nişancı bana tek attı.
Bak konumladım sağda. Sağda konumladım.
Düştüm geliyorum.
Eleman kaçıyor eleman.
Korkut uçak var bu arada alabilirsin.
Ya alsam mı?
Oo, orada.
Hadi al.
Alam artık alamazsın.
Aldım aldım ben aldım.
Tamam.
Biri bana, biri sıkıyor. Oğuz abi sıkıyor.
Gördüm ben onu. Arıyorum onu.
Nerede?
Kaybettim.
C kalabalık.
Bak konumladım yukarıda.
Gördüm. Gördüm gördüm.
C, C çok kalabalık arkadaşlar.
Bak sağda var.
Aşağıda tank, tank var Yunus birde.
Tank mı var? Tamam.
Patikada.
O helal olsun Oğuz abi. Bir tane daha var sağda.
Bir, bir, aynen sağlıkçı var.
Geliyorum.
Yaklaşacağım.
We are losing objective butter.
Vuruluyorum.
Aşağıdan, aşağıdan sıkıyorlar sana.
Aynen. Hop. Ben ölürüm büyük ihtimalle.
Of of. Bak.
Vallahi ölmedim. İlginç.
Kalk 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 kalk.
Uzaktayız ya.
Ondaymış adam.
Oo Ceyhan gidiyor.
Acaba yeni mangaya mı geçsek? Ne yapsak?
Biz kurarız mangayı olmadı ya. Arkamda iki tane uçak var ya. Ha sen nasıl benim peşime düşebiliyorsun böyle ya?
Ver bana bir tane.
Peşimden.
Dostlar, sniper oynamamdaki sebep bir tane tak yorum takipçim ee, full ee, sniper gelsin demişti. Ona hitaben, ona sevgilerimi saygılarımı sunuyorum. Ee, eğer istek ve arzunuz olursa yazın. Ee, hep birlikte takımca oynayalım arkadaşlar. İşte ben ne kadar takipçileri önemsediğimi burada bir kanıtı sevgili dostlar.
Altımızdan bir manga gidiyor.
Tamam, inandım.
C'nin C'nin girişinden.
Oo.
Tamam.
We have taken objective Charlie.
Uçak savar çok kötü ya.
A'daki mi?
Evet, orada bir uçak savar var.
Biz Düştün mü sen?
Gel buraya.
Düşmedim de.
Dur biz A'ya gidelim o zaman Yu- e, Yunus.
Bak gördünüz değil mi? Ateş ediyor bak.
Gördüm gördüm.
A'da mı?
Hadi biz A'ya gidelim gel.
Bir saniye hemen.
Ekip de zaten A'ya emir vermiş.
Tamam, A hemen geliyorum A'ya.
Onu bir uzaktan bir vursana ya.
Oo, oo, oo.
Bir yaklaşabilirsem.
Uzaktan vurmak isterken ben vuruldum. <laughs> Aha. Uçak. Şöyle kızıl, kızıl alalım. A'ya oynayacağım Korkut abim. A'ya oynayacağım. Sen rahat ol. Sen rahat ol abi. O hava savunmasını bloke edeceğim. İptal edeceğim.
Allah Allah razı olsun derim.
Geldim, beni atabilirsin oraya.
Ya bir uçak var. Arkasında da bir şeyi var.
Oğuz abi konumlasana.
Öldüm.
Tamam. Bitti, tekrar gel o zaman.
Tekrar geldim aynen. Çok kalabalık ama oğlum. Ya ölürüm yine ölürüm. Hatta tank falan da var.
Abi A'ya sıkıştırdık onları aslında.
Evet evet evet. A içindeyim ben.
Helal olsun.
We are losing objective Charlie.
Arkamda uçak var. Şu uçağa bir yardım etsenize.
Tamam, geliyorum.
Uçak savar var.
Çok güzel.
Halfway there, we have the upper hand.
İyi, çok güzel. Bu oyun kazanacağımız zaten belliydi ya. Oğuz abi hemen arkandayım abi. Sana yukarıdan destek sağlıyorum.
Tamam.
Oo Oğuz, oo Korkut abi.
İşaret fişeği iyi olur.
Efendim?
İşaret fişeği iyi olur.
Çarpıştık sen.
Benle çarpışmadın.
Ah. Oğuz abi gözlem fişeği atıyorum.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Düşürdüm sonunda şu şerefsizi ya.
Abi arkanda arkanda. Bak hayatımı kurtardın. Hayatımı kurtardın.
Eyvallah, eyvallah güzel kardeşim benim.
Kerem sen misin kankam?
Evet abim benim.
Çok güzel, hoş geldin.
Gel Kerem, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum abim. İyiyim, siz nasılsınız?
Vallahi oynuyoruz.
Eyvallah.
<chuckles>
Ee, arkadaşlar e, sevgili dinleyenler, şu an Kerem de bize Instagram'dan ulaşmış ve birlikte de şu an e, ikinci turumuzda e, Kerem gibi bizlere katılabilirsiniz. E, seni Kerem seni Korkut Reisimizle tanıştıralım. E,
Merhaba.
Merhabalar.
çok sev...
Meşhur Korkut. Bahsetmiştim sana.
<chuckles> Evet, evet. Adını çok duydum da tanışmak bu
Eyvallah.
<laughs>
sefere nasip oldu.
İyi mi duydun, kötü mü duydun?
Aha.
Vallahi iyi duydum ya
He, eyvallah.
Ey yavrum benim.
şu ana kadar. Kötü duymadım. <chuckles>
Tabi dostlarımızın duyduğu kadar düşmanlarımız da iyi tanır Korkut Reis'i.
An enemy airship is en route.
Onlara ölüm ölüm kusunu iyi bilirler düşmanlarımız.
Düştü bir uçak daha. Şeyleri geliyor.
Ey yavrum. Ey yavrum. <laughs>
O zaman e, yeni mangaya geçmek zorundayız.
Aynen aynen.
Ben geçiyorum.
Ah be, havada çarpıştık hacı abi.
Tam ya. Hangi hangi
Hasan mangası.
Şey geliyor. Mangaya geçtim ben de Hasan'a. Adamların şeyi geliyor ya. Ee, Behem.
Abi düşmanı A'ya nasıl sıkıştırdık belli değil ya. Hangi mangadasınız?
Hasan.
Hasan, Hasan.
Geldim.
A- altımda tank var.
Hey ya şu A C R'leri görüyorsunuz be.
An enemy airship has arrived.
Maşallah.
Mangayı kime verin beyler?
Ya Korkut abi ver.
Korkut, Yunus.
Korkut abi.
Bana verme, bana verme.
Hanginiz istersiniz?
Yunus'a ver.
Hadi hadi biriniz isteyin çabuk.
Ver ver bana.
Tam
Tamam.
Uçağı oynuyorum ben.
Behem, Behem'e dikkat edin. Behem'e dikkat edin.
Kerem neredesin?
Abim giriyorum biraz pingim var sanırım.
Ya da at.
O yüzden bir tık yavaş geliyorum ama evet.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı.
Bende de biraz ping var. Sıkıntı yok.
Yat aşağıya. Yat aşağıya. Vuramadım. Al. Abi Behem nasıl oynuyor belli değil. Bak şöyle yat aşağı.
Uçak savarı alacağım ağda. Kendi silahlarıyla onları vuralım.
Konu, konumlayabilir misin?
Aldım bile.
Ben de doğabilirsiniz. Ölen varsa.
Şurada eleman geliyor.
C'ye bir işaret fişeği var mı ya?
Behem'i vuruyorum. Beni koruyabilen varsa korusun, çok iyi olur.
Sıhhiyeci olsaydım gelirdim ya.
Abi bu arada oyunun bitmesine kaç puan var? dört kişi var da şu an önümde.
Var var daha var. Yarıdayız.
Gelmem zor olabilir. Tamam.
üç yüz falan.
Panzer!
Tank beni vurdu.
Oo, oo, Oğuz abi vurdu, sen miydin?
Hı hı. Neyse, yapabileceğimi yaptım orada. En iyisi oydu.
Bizimkiler paraşütle iniyor B H M ya.
Aynen. Orkut Reis'im de beni atmaz mı o şekilde? Şöyle bir kahramanlık videosu çıkmaz mı?
Ah be.
Abi harbiden.
Kanka ben ben adam öldürüyordum ama beni C'nin arkasına bir bırakabilecek biri olsa keşke.
Hı. Uçak savar. Dostlar B H'min üzerindeyim. B H'min üzerindeyim.
We have lost objective Duff.
Aa ben de ah ben inemedim.
Öldün mü Yunus?
Vallahi B H'min üzerindeyim. Hayır ölmedim, gel.
Geliyorum, geliyorum.
Oo, oo.
Ramuvi.
Kanka ben aşağıdayım, beni salın.
B H'mdeyim abim.
Orkut da gelse ne tatlı olmaz mıydı? Aa evet.
Arkada, arkada. Aa, Oğuz abi.
We have taken objective Duff.
Ben tank öldüreceğim kanka. Takıl.
Helal olsun Oğuz abim. Süper.
Yani Behem'den paraşütle atlayan kurtuluyor arkadaşlar.
<laughs>
Başka şans yok. E şimdi biz de
Oğuz abi.
Ben şöyle bir tank öldürdüm.
mi patlayacağız burada? Yunus atlayalım mı? Patlıyor bu.
Pa Aa, patladı bile, düşüyor. Bırak.
Düştü düştü ben.
Hayır.
<laughs> Atla atla.
Atladım abi, <laughs> yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Abi E'ye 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 sar, E'ye sar.
C, e, B'de B'ye de basıyorlar ama dikkat edin.
Abi sana biri sıktı ama. Aa, gördüm gördüm gördüm.
Ayağımın dibine dibine geliyor.
Ya sen beni alacaksın ya ben seni.
Görmedim ki.
We have lost objective Duff.
Aa bütün bayraklar düşüyor. Alo.
Hemen E'ye sarkıyoruz. E'den başlayacağız almaya.
Bak benim bulunduğum yerden iki kişi gelecek. Biri geldi.
Paraşütle mi indirdiler?
Hayır. Yürüyerek geliyorlardı. Birini indirdim, bir kişi daha gelebilir.
Hemen geliyorum yanına. Aa, gördüm gördüm. Tamam. Aa, bir tane daha var.
Yanımda galiba, evet.
We have taken objective Edward.
O da bana bırak, bana bırak. Bana bırak. Hey yavrum benim.
Tamam yeter, öldü. Daha tepinme adamın üstünde.
Ben öldürdüm. Osmanlı tabuzuyla öldürdüm.
İyi ki patlamadı.
Reisim gel Ceyhan'a. Oğuz abi gel gel.
Kerem neler neler kaçırıyorsun.
Bana gelin.
Ah be.
Abi tam şu an geliyorum ya.
Hadi bakalım.
Vallahi büyük
Arkadaşlar şu C'ye basalım gelin.
Oğuz abi önde mayın var.
We have taken objective Duff.
Mayın var. Tamam. Hemen Ceyhan'a geliyoruz abim.
Bizim manganın adı neydi?
Hasan.
Hasan. Almanız.
Osman mı?
Şey Avusturuz yani.
Aa, beni İtalya'ya attı. Dur. Takım değiştirme şeyini yapamıyorum. Süre çok az kaldığı için bitmesine. Hı, yok ya.
Ah düştüm Oğuz abi.
Orası çok kalabalık ya.
Evet evet gayet güzel. Gayet güzel.
Sağa sola yerleşmişler Oğuz. At. Sis attım ben.
Evet. Sabit durmaya çalışıyorum.
Geldim.
Başıma ne gelecek hiçbir fikrim yok.
Ben de azıcık size karşı savaşayım bari abi ya. Ne yapalım?
Ya
Ben temizliyorum Oğuz. Sağ taraf temiz. Çıkabilirsin.
Allah bizi birbirimize düşürmesin kardeşim.
<laughs> İnşallah abi inşallah.
Gel Oğuz gel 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 gel. C'ye doğru gel.
C'den C'den çıkan çıkana.
<laughs>
Tank var, tank var.
Aa bizim adam.
Aa, bak ya
Ah be
Kardeşim.
uzağa da vurdu bir de.
tank.
Kardeşim hakkını helal et.
Tankı öldürdüm ama arkadakini öldüremedim ya.
<chuckles> Helal olsun abi. Estağfurullah.
Böyle olması
Ben de o ara diyorum ki Oğuz tank var, Oğuz şey var, sesim gelmiyor mu?
gelmiyordu yok.
Geliyordu ya. Sen cevap vermedin.
Öyle mi? Pardon.
<laughs>
<chuckles>
Kardeş, kardeşim odak odaklanmış haldeydim. Vallahi dikkat etmedim. Ya sebebi şu.
Oğlum.
Adamların çıkış noktasından sürekli birileri gelip gidiyor.
Aha.
Baksana şuna.
Önünüzde tank var. Önünüzde tank var.
Limpet yapıştı beyler.
Vur gafile.
Bir ça- çalmış gibi oldum
Hayda gene <unintelligible>
K S, K S'nin kralını attın.
sanki ama.
Canın sağ olsun.
Kanka ona iki tane dinamit, iki tane de şey attım ama.
We have taken objective Butter.
Ben de limpet atmıştım. Nasıl olacak? Yok güzel kardeşim, alan sen ol.
Oo.
Gurur duyarız.
Kim vuruyor bana ya? Oo, bomba.
Oğuz sen burada kal kanka. Karşıdan geliyorlar ama haberin olsun.
Aynen. Mermi değiştiriyordum işte. Kötü oldu.
Oğuz abi uçağıma gel.
Bana doğarsın.
Uçağıma gel.
Bana doğarsın.
Ha, öyle mi? Tamam. Fark etmez.
Return to the combat area.
A'ya atarsın.
Oğuz abi A'ya bırakayım seni.
Aynen bak artık aynı şeyleri aynı anda düşünüyoruz. Bu muazzam.
Vallahi billahi ya. Of.
Senin söyleminle muazzam güzel kardeşim.
Oğuz abi hazır.
Atladım.
At.
Babalar sözünü tutar.
Aha.
Ne yapıyorsunuz? Beni de C'nin arkasına bıraksana.
Hemen abi gel.
Geldim.
C Ceyhan'ın arkası.
Sen A'ya da gelebilirsin.
Kanka ben şurayı bir temizleyeyim. Şuralara bir yere bırak kanka beni. Şuralara. Teşekkür ederim.
Hoppa gördüm.
Rica ederim. İyi yolculuklar. Çok iyisin. Oğuz abi öl. <laughs> Oğuz abi çok ko- konuşmuyor.
Lan!
Öldürmüşler Oğuz abi. <laughs> Oğuz abi gel A'ya bırakayım.
Beni de öldürdüler. Kör gibi öldüm ya.
Tekrar A'ya at beni.
Kontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Ah güzel kardeşim şöyle do.
Adam yemin ediyorum Türk Hava Yolları gibi ya. Bu bir reklam değildir.
O ya ne yaptın?
Acele ettim. Olur öyle. Yere inip beni alırmışsın. Epik bir sahne olurmuş.
Gel.
Bir vatan haini olarak ölmek istemezdim ama.
Öldün mü?
<laughs>
Ben de inmeye çalışıyordum ya.
Ah be! Ah be! Ananın gözünden vur ya.
Tekrar geldim. iki bir. Gelemedim.
Düştü ki.
Hayır düşmedim. Ama düş ama düşüyorum.
Ya dolu o zaman. Kaç kaç orada uçak var.
Uçak var. Uçak vuruyor beni zaten.
Nerede o?
Aa dur toparlanıyorum bekle.
Nerede o? Bana bir göstersene. Ha gördüm.
Aha. Bir anda sizin tarafa geldim. İyi güzel.
Bana şu haritada pompalı oynatan.
Çaktırmadan.
Hayat ne güzel ya. Helal olsun dostlarım. Bu oyun zafer kazandık.
<laughs>
Tebrik ediyorum sizi.
Nasıl kankacım?
Elinize sağlık abi.
Helal olsun.
Yeni bilgis